Evet, doğaltaş sektörünün kıymetli izleyicileri, bugün Tekmar'ın standındayız. Biliyorsunuz ki sektörümüzde lokomotif firmalardan olan Tekmar'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yetkin Berberoğlu ile birlikteyiz. Kendisine duayen Yetkin abi diyeceğim ben. Yetkin Bey, öncelikli olarak bizi kırmadığınızdan dolayı teşekkür ederiz. Direkt konuya girmek istiyorum. Doğaltaş sektörünün yol haritasını sizden dinlemek isterim.
Doğaltaş sektörünün geçmişten gelen çok büyük bir ivme kat ettiği ortada. Fakat bu ivme nedendir ki son 6-7 senedir bir düzlük rotasına girdi. Bu düzlüğü tekrar ivmelendirmek bizim elimizde. Bunu yapabilmek için var gücümüzle çalışmamız ve yeni pazarlar aramamız lazım. Bu da oturduğumuz yerden olmaz. Bu büyük tanıtımlar gerektiren ve lobiler gerektiren çalışmalar olmalı. Muhtelif ülkelerde bir takım mimarlarla, designerlarla toplantılar yapılması, Türk mermerinin kendilerine ne gibi bir fayda sağlayacağını, ne gibi bir başkalık sağlayacağını onlara anlatarak bu Türk mermerinin nasıl bir alternatif taş olduğunu onlara hissettirmemiz lazım. Bu yüzdendir ki bizlerin bir ekip kurması, bu ekibin de 12 ay müddetince durmadan, dinlenmeden bir ülkeden başka bir ülkeye bu tanıtım programını ele almaları lazım. Bu ancak çalışmayla olur ve mücadeleyle olur. Bu mücadeleyi vermek durumundayız. Şu anda durağanlık dönemindeyiz. Fuarımız fena değil. Fakat daha iyi olabilirdi. İstediğimiz beklentinin seviyesinde de olmasak da idare eder bir seviyedeyiz. Fakat bizim memleketimizin mermer zenginliği o kadar büyük ki biz bu zenginliği halen dünyaya tanıtabilmiş değiliz. Dünyaya kabul ettirebilmiş değiliz. Çok yol var alacağımız, çok yol. Ben bu mesleğe başladım 88 yılından itibaren. Bunları ben kendim yaptım. Bu tanıtımları kendi çabalarımla. Ondan sonra bütün meslektaşlarımızın da katılımıyla çok büyük bir sinerji yarattı. Ama bu sinerji bir yere kadar geldi. Bu durağan döneme ulaştı. Bu yüzden bizim tekrardan ayağa kalkıp aktif bir rol almamız lazım. Bir ekip kurmamız lazım. Fakat ekip de böyle sıradan insanlarla değil, ticari nosyonu yüksek, bilinç nosyonu yüksek, kaliteli bir ekipten oluşmalı.
İşi bilen bir ekipten oluşmalı. Sorulan sorulara cevap verebilme yeteneğine sahip olan bir ekip olmalı. Bu ekibi 12 ay, 15 günde bir ayrı bir ülke, 15 günde bir ayrı bir ülke. Bunu çok iyi bir programlama sistematiğine sokarak göreceğiz ki önümüzdeki sene, bu sene yaşadığımız fuar döneminin belki %30'unu, %40'ını aşacağız. Benim önerim, benim tecrübelerime dayanarak Türkiye mermerciliğine bu bilgileri aktarmak benim bir vefa borcumdur. Bu ülkenin mermerlerinin tanıtımında çok emeklerimiz dokundu. Fakat durağanlaşmayı kabul edemiyorum. Bunu derhal önünü almamız lazım. İMMİB'teki arkadaşlarımız çok iyi çalışıyorlar. Rüstem Bey hakikaten çok çaba sarf ediyor. Kendini takdir ediyorum, tebrik ediyorum. İbrahim Alimoğlu Bey de bu kulvarda bayağı bir efor sarf ediyor. Tümmer de öyle. Bu kuruluşların kendi kurullarında değil, bu üç kuruluşun başkanları ve onların yardımcılarıyla bir toplantı düzenleyerek hatta beni de çağırabilirler. Bir ekip kurma yoluna girmemiz lazım. Bu ekip kurulma aşamasında ben de yardımcı olabilirim. Şayet uygun görülürse oradan yola çıkarak tüm birikimlerimi Türk mermerciliğine aktarmak benim bu kadar senelik tecrübelerimin, birikimlerimin heba olmaması için bunu mutlaka bir sonuca vardırmamız çok elzemdir. Bizim asli görevimizdir. Bunu yapabildiğimiz takdirde mermercilik sektörü çok büyük neticeler alacaktır. Çok büyük kademelere ulaşacaktır ve tabiatıyla yeni istihdam sahaları da kazandırmış olacağız ülkemize. Bu da bizim şu anda en elzem vazifemiz. Çünkü istihdam yaratmak en büyük kutsal vazifedir. Bunu da yaratarak ülkemize büyük bir katma değer daha katmış olacağız ve çok büyük gelir seviyesini yükseltmiş olacağız. Benim seneler önce Maden Bakanı'ydı o zaman 2000'lerde Çin'de Tuncay Bey'e şu aktarımı unutmuyorum. Yanımda Ali Bey de vardı, İMMİB Başkanı. Ali Kayaoğlu Bey de vardı. O da şahittir. Ben o zamanlar demiştim ki şayet bizim önümüzü açarsanız, tüm yaptırımları rahatlatırsanız, bürokratik engelleri aşabilirsek o zaman Tuncay Bey'e 10 sene sonrası için 5 milyar dolar sözü vermiştim. Aradan 23 sene geçti. Yaklaşamadık ama hem yaklaşabiliriz hem de şu andan söyleyebilirim 10 milyar dolarlar seviyesine de bu ham madde zenginliği bizde varken bunu başarabiliriz. Bunun andını içmemiz lazım. Bunu sindirmemiz lazım. Buna gülmememiz lazım. Buna yaslanmamız lazım. Bazı insanların şu andan itibaren sanki gülümser gibi hissediyorum. O zamanlar da bana gülmüşlerdi ve şu anda Muhtemelen 4 milyar dolarlara koşuyoruz. Ramak kaldı 5'e. Bugünden hedef koyuyorum. 10 sene sonra 10 milyar dolar yapabiliriz. Bürokratik işlemlerin azalması lazım. Sektöre bakış açısının değişmesi lazım. Bir nevi üvey evlat olarak görmemek lazım. Biz şu anda yaklaşık şu 4-4 sene içinde çok büyük rusumlar ödemeye başladık. Bu rusumlar bizim karımızı %80'ini aldı. Yani karsız bir iş sektörü haline geldi bu sektör. Varımızı yoğumuzu maalesef ödemek zorundayız ki işlerimizi var olalım, idame ettirelim. Bunun da şayet büyüklerimiz bu konuşmalarımızı duyup da bu seslenişlerimizden hareketle bize yardımcı oldukları takdirde mazotta katma değer ve diğer ihale bedelleri, bu devlet hakkı, orman bedelleri, bu gibi rusumları la bir yenileme, bir düzeltme, şayet bir indirim ve ödemeyenlerin haklarını korumak, onlara meyil tanımak, ödemedikleri takdirde bir takım yaptırımlara maruz kalmamaları gerekmekte. Bunu da söylemekten geri kalmamamız lazım. Çünkü rüsumunu yerine getiremeyen meslektaşlarımızın cezalandırıldığı ortada. Bize meyil tanınması lazım. Bize ödemeyenlere yeni bir fırsat daha açmak lazım. Çünkü kaba tabirle ineği kesmek kolay. İneği sağacaksın. İneği sağalım biz. Ama ineği bugün inek vermez. Ama yarın verir. Ama ineği kesersek hiçbir şey vermez. Benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Sürçülisan eyledimse affola. Tüm meslektaşlarımın fuarlarının iyi geçmesini diliyorum. Umarım kazanan Türkiye olur. Umarım halkımızın refahına katkıda bulunmuş oluruz. Bu sebeple tüm meslektaşlarıma hayırlı işler, başarılar. Bu meşakkatli iş kolunun mensuplarını işçisinden formenine, operatörüne, çaycısından patronlara kadar hepsine ellerine sağlık. Onların yolları açık olsun hepimizin. Ve bu sebeple başarmaya odaklanarak bu sektörü ayakta tutmak için çalışalım. Herkesin yolu açık olsun. Tüm meslektaşlarımın yolu açık olsun. Hepsine kolaylıklar diliyorum.
Biz Yetkin Bey'i hemen bırakmıyoruz. Aslında ben iki soru soracağım diyeceğim de şimdi muhtemelen Yetkin Bey duygulanacaktır. Çevreci madencilik yeni yeni moda olmaya başladı. Ama Ege'de yaşanan ormanlarda en fazla yardımı yapan, hatta Karadeniz'deki sel baskınlarında ilk yetişen ve Güneydoğu'daki depremdeki afette ilk görev alan madencilerdi. Yetkin Bey'in de öyle bir öngörüsünü gördüm ki ben etkilenmedim desem yalan söylerim. Tekmar'ın Muğla'daki ocağında helikopterlerin su alabilmesi için 25 yıl önceden yapılmış su toplama havuzu vardı. Ve inanın 25 sene sonra o helikopterler o havuzdan su alarak orman yangınlarına müdahale ettiler.
Helikopterin kovasının salımını da hesap ederek o genişlikte bir havuz yaptık. Sanıyorum 2000 litreden fazla su alan bir havuz ve 15 dakikada bir otomatik olarak doldurabilecek debi kapasitesine sahip bir pompa beslemesiyle
Bunu 25 yıl önceden.
Bunu 25 yıl önce düşündüm. Dedim ki yarın öbür gün bir yangın olur. Allah korusun. Ve nitekim geçen sene bizim Kavaklıdere'mizde bir yangınımız oldu. Bu rezervuar sayesinde, bizim su depomuz sayesinde helikopterlerin 3-4 sorti yaparak yangını çabucak söndürdüğüne şahit olduk. Bu da benim için emeklerimin karşılığını almış olmak benim için çok büyük bir bahtiyarlık yarattı. Ülkeme bir fayda temin ettiğim için çok mutlu oldum. Bu yüzden bu yenilikleri düşünmeye ve kararlı bir şekilde sistemleri genişletmeye devam edeceğimizi buradan beyan ederim.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir su havuzu yapmak o kadar kolay bir şey değil. Çünkü koordinatlarını Türk Hava Kurumu'yla, itfaiyeyle, Genelkurmay'la paylaşıyorsunuz. Ve bu helikopterler o koordinatlara göre hareket ederek gece dahi oradan su alabiliyor ve yangınlara veya doğal bir afete katkıda bulunabiliyor. Dediğim gibi 25 yıl önceden çevreci madencilik, bakın nasıl yapıldığını, hiçbir madenci çevresini tüketmez. Çevresini yeşertir ama köreltmez.
Biz tabii bu havuzu yapar yapmaz Türkiye satındaki tüm Orman Müdürlüğü'ne, Orman Bakanlığı'na, Orman Genel Müdürlüğü'ne, Türk Hava Kurumu'na Tüm koordinatlarımızı verdik ve dedik ki 24 saat emrinize amadedir. İşte bir gün lazım oldu. O da geçen seneydi. Onu da çok hafif atlattık. O yüzden çok gururluyuz. Tüm madencilerimizin bu fırtınalı günlerde herkesin bir olup yangınlarda ve depremlerde nasıl bir olup tek vücut olup hepimizin koştuğunu görmemiz, birlikte hareket etmemizin büyük faydalarını gördük ve bunu milletimize kullandığımız için çok memnun olduk. Çorbada bir tuzumuz olduğu için meslektaşlarım adına herkese teşekkür ediyorum bu katkılarından dolayı. Kimse esirgemedi makinesini. Alo dendi, herkes makinelerine hücum ettirdi. Her yere koşturdular bila bedel ve yardıma koştular. Herkese teşekkür ederim.
Evet, Yetkin Bey'e bu güzel sohbetinden dolayı bizler de teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sohbetlerimiz artık maden ve çevre programımızda da devam edecek. Bizden ayrılmayın, bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, dostça kalın.